Bizim çavuşa çok uyuzdum, belki de o yüzden böyle tutuldum amına koyayım. Onun da böyle amcık amcık hareketleri vardı. Yeni gelen askerleri yatırır kaldırırdı. Kız arkadaşına video atardı askerleri yatırıp kaldırıyorum diye. Amına kodum çocuğu.
Nossa, é todo um fim de semana. De semana.
Allah'ım, Allah'ım, Adana'yı alıyor Allah'ım. Kurban oldum Rabbim, su dök bize.
Ya bunun da amına koyarım. Şimdi sikerim ha. Yeter. Yeter.
Benden ağlam düğünlerde başı çekemiş. Bunu bana yapamazsın düşman.
Niye yazıyorsun ki bunu? Sebep ne yani? Şimdi bu neye benziyor biliyor musun? Adam şimdi bir muhabbeti, ya ben ibne değilim. Ee, iki muhabbet geçiyor, ya ben ibne değilim. Ya sana ibne diyen var amına koyayım. Niye bunu ikide bir söylüyorsun değil mi?
Abi maalesef çukuymuş ya. Maalesef abi. Maalesef.
İki muhabbet geçiyor, ya ben ibne değilim. Ya sana ibne diyen var amına koyayım. Niye bunu ikide bir söylüyorsun? Demek ki var bir ibnelik mesela.
الإمام علي بالأسد بشر.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı bizi. Ben de bu aralar param.
Ne yapıyorsun?
Kanka bak ne buldum. Erdoğan'ın en sevdiği oyun.
Ne bu?
Halka geçirmece.
Böyle. Oğlum biz sağladık zaten bunu amına koyayım. Biz getirdik bunu endüstriye oğlum.
Kral internette falan görüp tanımamış olsam. Düşünsene A V M'ye giriyorsun, karşına biri gelip şu hareketi yapıyor. Korkarsın lan amına koyayım.
Korkar kaçarım amına.
Düşünsene şu an odadasınız değil mi kanka? Ya odanızdasınız ya evinizin salonundasınız, uzanmışsınız. Şu an kapı açılıyor ve görüntü şu. Amına sikeyim diye var ya bak. Sandalye mandalye amına koyayım, monitör, kasa masa ne varsa atarım kafasına.
Alzheimer hastalığım ilerledi. Karısızlıktan ölüyorum. Karısızlığa dayanamıyorum.
Alzheimer.
Yeter artık ulan. Bana bir karı bulun.
Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal geliyorum. Umutsuz olmak için hiçbir neden yoktur.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede?
Yalnız çocuk her videosunda bir tık daha iyi, fark ettiniz mi?
Evet, maşallah diyelim hocam.
Maşallah diyelim, bunun da götü kalkmasın. Şakasız her geçen bir video da bu üçüncüsü. Evet.
Nerede?
Kanka dövüşecek, eksiğimiz flex. O zaman derim kat,
Dört mü bu?
Elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerinde durmaz, İsterler olmaz.
Mesela.
Kişisel gelişim kitaplarına falan para vermeyin. Beni dinleyin. Mutluluk overrated bir şeydir abi. Yaşa gitsin Yaşa gitsin baba ya.
Metin Ara okumadın mı abi?
Baba iste Allah'tan devam et. Varsa bir sıkıntında git kendi suya mı konuşuyorsun insana falan da anlatma abi. Psikolog çok güvendiğin biri değilse.
Deli gibi severken nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum. Deli gibi severken.
Ya Allah seni kahretmesin ya. Nasıl kardeş olurum?
Severken nasıl
Nasıl
Güvendiğin biri değilse.
Deli gibi severken nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum. Deli gibi severken.
Sondaki göz kırpmaya ne diyorsun? Abi. O zaman daha regen. Tabi. Ayyuka çıkmamış hiçbir şey. Kardeşim gizli saklı snaplerde takılıyor daha o zamanlar. Yılan Bilal. <laughs> Daha böyle. Tabi.
Deli gibi severken.
Ya Ataberk sende Snap'te çok fena manitalar var amına koyayım.
Ben makinalı sen soft miligram on miligram ekstra bir on miligram.
Erkek sus. Kavanozun kapağını Özge açar. Arabayı da ben sürerim. Erkek ne olur sen bir sus.
Kral biz konuş, sizden fırsat kalsa konuşup susacağız zaten. <laughs> Bir fırsatını verseniz biz de konuşacağız, sonra susarız. Fırsat kalmıyor ki.
Kafam çok güzel müzik mi kafiye cümleler.
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama e, yaşasaydık.
Ben Fero şarkı mı çıkardı? Yayında mı şu an? Hadi devam ediyoruz şimdi. Herkes. Herkes. Miloş Kerkez.
Ben normal bir Galatasaraylı değilim. Benim normal olduğum olmadığımı herkes biliyor. Benim gibi Galatasaraylı yoktur bence. Satarım. Galatasaray konusu oldu mu bilmem kimden satarım, herkes satarım.
Doktor öğretim üyesi Magdalene hemen.
Havacılık Fakültesi.
Allah Barbaros.
Wow, kahpe felek bana bir kere gülse, su vermeyin ona son.
Oğlum ne diyor la? Çük mü diyor? Ne diyor oğlum? Hem işir hem sikir ağır. Gel gel gümüle gel. O ne lan? Anayın amı ne diyorsun oğlum? Hediye alayım oğlum. Bir boronu ne diyor lan? Amı cici mi? Git oğlum, ben bunu almam.
Abi benim hiç AK Partili akrabam yok ya.
Benim hepsi AK Partili amına koyayım. Nasıl yok ya?
Bu hayatta cenneti yaşıyorsun abi. Farkında değilsin amına koyayım.
Abi tamam da sen Erzurumlusun, ben Trakyalıyım ama. Öyle düşün.
Ne alakası var abi amına koyayım.
Öyle bir fark var evet.
Nasıl ne alakası var abi?
<laughs>
Benim amcamın oğlu da AK Partili, o İstanbul'da ama büyüme.
Sen
Ya tamam da kökenin Erzurum yani. Erzurumlusun ya. Ya
Edirne doğma
bazı şeyleri
Erzurum'da da AK
büyüme.
değiştiremezsin.
Parti önde ya biraz. Mesela bir <laughs> Edirne'de C H P yüzde seksen alıyor amcık.
Je m'appelle Jean-Paul Sartre. Je travaille comme manager à Paris, à Champs-Élysées, numéro deux cent sept. Mon réalisateur préféré, François Truffaut. Mon acteur préféré, Jean-Pierre Louis. Je veux te
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez. Faiz devamlı düşecektir.
Bu açıklamadan sonra
Oğlum nasıl özleyebilirsin bunu ya?
Biraz daha gül bari, son bir çarem olur.
Ver bize dört.
Eşeğe mesaj attım geçen gün. Beni yine pişman etti.
O gece ko- söylediğin zaman mı?
Abi bir yeni şarkı, bunun yeni halini paylaşmış Instagram'da.
Gördük.
Eren dedim aferin oğlum. Lütfen dedim böyle dedim devam et. Bak dedim salak salak videolar dedim çekme. Lütfen dedim. Bundan sonra böyle artık eski Eren yok. Sanatçı Eren var yazdı bana.
<laughs> Deli amına koyayım.
Son bir çarem olur.
Ver bize dört milyon ya.
Kardeş beş milyon lira, beş milyon dolar veriyorum. Dinle. Artı üç milyon lira peşin alıyorum.
dört milyon abi.
beş.
Çok iyi. Çok iyi. Oğlum benim içimde bir elitlik var amına koyayım ya. Ben böyle şeylere merakım var ya.
Var da sanki sizlerden dolayı bulunduğum ortamdan, aile yapımdan dolayı dışa vuramıyorum, anladın mı?
Abi
var bende biraz elit var oğlum, biraz elitlik var lan bende.
Tamam var da hani
mesela seksenler klasik falan da dinliyorum ya. Var ama böyle amına koyayım hani doğup büyüdüğüm yer, arkadaşlarım, ortamım. Sanki beni hep baskılamışlar amına, anladın mı?
O tarafa gitmek istiyorsan biz seni tutuyoruz.
Evet burada. Evet yani ben hani bir daha hafiften parayı da buldum ya böyle. Tam böyle geçeceğim amını sikeyim böyle. Sanki siz beni böyle tutup az siktir lan diyorsunuz böyle. Utanıyorum yani. Dışa vuramıyorum, anladın mı? Utanıyorum, bana ipne derler diyorum.
Yazıyorlar
Evet, gay derler bana diyorum. Evet.
Haklılar demek.
Düşünsenize sizden gizli gizli sanat galerisi geziyormuşum falan. <laughs>
Denk düşmeyelim.
He, kapıda görüyormuşsunuz beni falan.
Şeyde, hanımı gezdirmeye geldim.
Şarap içiyormuşum falan. Az önce Pilo'dan Donla Yüzelim dinledik amına koyayım. Ne anlatıyoruz ya?
Çok da kasmamak lazım.
Bacına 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 ananı sikeyim.
Partir, venir et mourir.
Tanga mı? Targa.
Sağlıklı bir yaşam için yememeniz gerekenler tam liste açıklıyorum.
Çok farklısın.
İlk defa böyle hissediyorum.
Ya her zaman yanındayım.
Biz hiç ayrılmayalım ya.
Sensiz yaşayamam Milan.
Bunları yemezseniz bir ömür boyu sağlık, mutluluk garantisi veriyorum. Hoşçakalın.
Bu yapay zeka da bayağı ilerledi be. seksen yaşında Ataberk Doğan'a nokta atış.
Kovuldum. Bir daha giremezsin. Ben dua ettim sana.
A person who thinks all the time has nothing to think about except thoughts. By thoughts I mean specifically chatter in the skull, perpetual and compulsive repetition of words, of reckoning and calculating.
Çünkü çok düşünüyorum. Yani sabahlara kadar düşünüyorum.
Her şey o gece düşünceleri. Benim şeyim vardır yani sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
Bilmiyorum ki ne düşünüyorum. Ne düşünüyorsun diye düş düşünüyorum. Ne düşündüğümü düşünüyor oluyorum o sırada. İşin içinden çıkamıyoruz sonra.
Arabam var ya, Cumhurbaşkanı arabası gibi ha.
Nasılsın amca, iyi misin?
Vallahi iyiyim, billahi de iyiyim de sobaya biraz borcum var da. Soba aldım.
Neye borcun var?
Soba aldım. Bir, ya bir, bir, iki milyar aldım.
Soba mı? Ne, su mu satıyorsun?
Bir milyarını verdim.
Su mu satıyorsun?
Bir milyar borcum kaldı.
Su mu satıyorsun? Kaç tane suyun var?
Var hala birkaç tane.
Ge- hepsini getir bakayım.
Allah'ım, anam.
Hadi getir bakayım.
Anam, anam.
Getir getir hadi bakayım.
Ya, ya Allah sana vermiş, sen de bana vereceksin ama
Hadi getir.
yeter.
Getir amca. Hadi getir bakayım.
Allah'ım bu abime verdikçe ver.
Hadi ver. Getir bakayım.
Ah amına kodumun hayatı be.
Kaç tane suyun var amca onda? üç, altı, yedi, sekiz, on tane su verdin bana değil mi? Bin liram borcum vardı.
Ha, var da ben, ben, ben oh, sağ ol.
Şimdi sen bana on üç tane su mu verdin?
Gel. Hiç para verin. Hiç para.
Al amca. Al al. Al.
Anamın babamın canı için.
Al amca.
Bunu hak etmedim ben.
Hak ediyorsun sen onu al. Seni karşıma Allah çıkardı. Tamam.
Kaçma.
Orada bin lira var, sobayı ödersin.
Allah.
<laughs> Hadi kendine iyi bak amca. Hadi öpüyorum seni.
Bunu hak etmedim diyor ya. Bir kral ön yargılı olmamak lazım. Belki de şeydir ya. Ee, çekip arkadaşına atmıştır, arkadaşından sekmiştir falan. Beni de çok sikiyorlar işte bu hayatta bu iyi niyetle, biliyor musunuz?
Beyler iyilik paylaştık çoğalır ya.
O yüzden söyle, o yüzden böyle sürekli sikiliyoruz yani. Söylenecek çok şey var da. Hukuk devletiyiz ya, o yüzden biraz fazla rahat olmayayım diyorum.
Evet evet.
Fazla hukuk devletiyiz. Söylenecek çok şey var da.
Yurt dışına çıkayım konuşacağım.
Bugün P K K silah bıraktığını açıklamış. Daha önce de açıklamışlardı. Sonra da askerlerimize pusuya yatıp şehit etmişlerdi.
Arkadaşlar beni ilgilendirmiyor kimin kime başsağlığı dilediği ya. Aykut Elmas'mış, Ebo'ymuş, herkesin kendi fikirleri var. Benim de bir fikrim var. Ben babasını toprağa vermiş adamım. Ben e, en büyük acıyı yaşadım. Dolayısıyla kimse için başsağlığı dileme gibi bir zorunluluğum da yok. Olacaksa da bunu sosyal medyada paylaşma gibi bir zorunluluğum yok. O yüzden e, yani sizin de yorumunuz size kalsın. Mesela şeye de karşıyım. Şimdi mesela bazı kardeşlerimiz chat'e Apo piçtir piç kalacak diyor. Yani bunun tepki yeri burası değil abi. Şu sosyal medyada vatan kurtarma işini çok acilen salmamız lazım.